Sevgili dostlarım, takipçilerim merhaba. Bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. İlk sorumuz mavi kartla ilgili yapmış olduğumuz YouTube'daki bir videomuzun altına gelen Mustafa Bey'den gelen bir soru. Soru aynen şöyle: teşekkür ediyor bize verdiğimiz bilgilerden dolayı. Diyor ki benim 2 ay sonra Türkiye sınırları içerisinde kızım dünyaya gelecek ama çocuğum Ukrayna vatandaşı olacak. Sizin videonuzdan anladığım bizim mavi kart hakkımız yok. Doğru mu anladım? Ne yapmamızı önerirsiniz? Lütfen yardımcı olur musunuz? Teşekkürler. Çocuğum dünyaya geldikten sonra Türkiye'de yaşamaya devam edeceğiz. Şimdi soru çok açık değil ama Mustafa Bey'in Türkiye'de yaşadığı anlaşılıyor. İşte kendisinin vatandaşlık durumu, eşinin yani çocuğun annesinin vatandaşlık durumunu bize yazmamış. Bu durumda ben bazı ihtimallere binaen cevap vermeye çalışayım bu soruya. Öncelikle ihtimal bu soruyu soran Mustafa Bey'in Türk vatandaşı olduğunu, çocuğun annesinin Ukraynalı olduğunu, Ukrayna vatandaşı olduğunu ve resmi evli olduklarını varsayarak şöyle cevap verebiliriz. Bu durumda doğacak çocuk ne kendisi ne doğacak çocuk ne de Ukraynalı eşi mavi kart hakkına sahip olmaz. Çünkü kendisi Türk vatandaşı, doğumla Türk vatandaşı alıp izinle Türk vatandaşlığına çıkanlara ve başka bir ülke vatandaşlığını alanlara mavi kart veriliyor. Dolayısıyla çocuk doğduğunda Mustafa Bey Türk vatandaşı olduğu için otomatik olarak Türk vatandaşı olacaktır çocuk da. Aynı zamanda da annesinden dolayı da Ukrayna vatandaşı olacak. Bu sebeple mavi kart hakkı olmaz. Zaten Türk vatandaşıdır çocuk. Şayet soruyu soran Mustafa Bey Türk vatandaşlığından izin alarak başka bir ülke vatandaşlığına geçmişse bu durumda mavi kartlıdır ve doğacak çocuğuna da alt soyu olduğu için mavi kart hakkı verilir. Bu ihtimali de bu şekilde cevaplandıralım. Diğer bir ihtimal ise şayet Mustafa Bey çocuk doğduktan sonra izinle Türk vatandaşlığından çıkmak isterse, ki ikisi de Türk vatandaşı, biz anneyi Ukrayna vatandaşı olarak kabul ediyoruz. Bu durumda kendisi izinle Türk vatandaşlığından çıkarken eşinin de rızasını, muvafakatını almak şartıyla Türk vatandaşlığından çıkabilir ve çocuğunu da çıkartabilir. Bu durumda hem kendisi hem de çocuğu mavi kartlı olabilir. Ben bu şekilde cevap vereyim. Daha detaylı, daha değişik bir durum var ise bunu kendisine en yakın hukukçuya başvurarak bilgilenmesini tavsiye ederim. Evet, bu sorumuza da kısaca böyle cevap vermiş olayım. İnşallah faydalı olmuştur. Bu tip kısa sorulara kısa cevaplar şeklindeki yapacağımız cevaplı yorum programlarına devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Türk hukuku ile ilgili başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.
Yarışma benim de hoşuma geldi.
Bugünkü videomuzda konuyu ben anlatmayacağım. Yani 12 Eylül 1963 tarihinde.
Ne yapacağız? Aklıma geldi.
Özel ve mesleki doğal gurbetçilik ve
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukukuyla ilgili gurbetçilik videomuzda daha beraber.
Karavanlar ile park
Oraya
Sayın